İyi günler dostlar. Öncelikle Libya'ya gidiyoruz. Libya'da çatışma yaşandığına dair haber paylaşılmış. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'ye sadık güvenlik görevlilerinin Libya'nın Ulusal Petrol Şirketi Başkanı Mustafa Sanalla'ya bağlı güvenlik görevlileriyle çatışma yaşadığı duyuruldu. Buradan amatör kamera görüntüleri de servis edilirken daha sonrasında bilindiği gibi Ulusal Petrol Şirketi Başkanı aslında görevden alınmıştı. Yerine başka bir isim geçecekti. Devir teslim töreni yapılmadı. Mustafa Sanalla yakın güvenlik görevlileri Dibeybe'nin güvenlik görevlileriyle çatıştı fakat yine de devir teslim tamamlanmış oldu. Sanalla'nın yokluğunda devir teslim töreni gerçekleşiyor. Libya o kadar karıştı ki artık sadece Hafter tarafı resmi taraf demiyoruz. Resmi taraftaki gruplar da birbiriyle çatışıyor. Türkiye müdahale ediyor. Türkiye Akila Salih ve Mişri arasındaki toplantıya ev sahipliği yapmak istiyor. Libya basınında haber paylaşılmış. Aslında Afrika Intelligence, Afrika İstihbaratı web sitesi ki Fransız web sitesi olduğunu söyleyelim. Onlar da Libya Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih ile Libya Yüksek Devlet Konseyi Başkanı Halid El Mişri arasında Türkiye'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la toplantı yapılacağını belirtiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Libya krizinde üstünlüğü ele geçirmeye çalışıyor cümlesini kullanmışlar. Libya'da Başbakan Abdülhamit Dibeybe ve atanan Halefi Fethi Paşa arasında kan davası bu şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından çözülebilir. Erdoğan buna bir son vermek istiyor açıklaması yapılmış. Libya'daki durum bu şekilde. Bunun dışındaki haberlere bakalım. Amerika öncülüğünde uluslararası koalisyon güçleri tarafından gece saatlerinde Irak-Suriye sınırında El Kaim bölgesinde terör ordusu İran devrim muhafızlarına ait mühimmat depolarına hava saldırısı düzenlendi. İran'a ait mühimmat depolarında arka arkaya patlamalar olduğuna yönelik de amatör kamera görüntüsü paylaşılıyor. Bir taraftan da dostlar mayın patlaması oldu. Hama kırsalında Esad'a bağlı beş ulusal savunma üyesinin öldüğü ve yaralandığı haberi paylaşılıyor. Kesin sayı belli değil. Yine Türkiye ile Rusya arasında ortak devreye yapıldı. Rusya ve ordumuz Suriye-Türkiye sınırında Derbesiye kırsalında devreye geziyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Son günlerde sürekli Rusya'nın, İran'ın üs kurduğu haberini aktarıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri de bölgeye üs kurmak için çalışmalara başlamış durumda. Amerika işgalcileri Rakka'da rejim güçleri için eski bir askeri bölgeyi araştırıyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. Rejim güçleri bilindiği gibi daha öncesinde bu bölgeyi kullanıyordu. Rakka'dan bahsediyoruz. Amerika'ya ait beş zırhlı araç bölgeye gelirken üs kurma faaliyetleri de yakında başlayacak. Yine İran'da yeni pozisyonlarını güçlendiriyor.
İran destekli teröristler Fırat'ın batısından Rakka, Halep otoyoluna kadar silah ve mühimmat taşımaya devam ediyor. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde bu şekilde bir haber servis edilmiş. Lefkoşa'ya gidiyoruz. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kayıp Şahıslar Komitesi'ne yüz bin dolar katkıda bulunmuş durumda. Neredeyse dostlar bir milyon yedi yüz bin T L yardımda bulunuldu. Kayıp Şahıslar Komitesi'nin altmış üç ila yetmiş dört döneminde adada yaşanan olaylarda kaybolan, mezarları bulunmayan kişilerin naaşlarının bulunması, kimliklendirilmesi ve ailelerine teslim edilmesi adına çalışmalar yürüttüğü de belirtilmiş ki tam tamına yüz bin dolardan bahsediyoruz. Yine bunun dışında Sofya'ya gidiyoruz. Sofya, Bulgaristan'da hükümet kurma girişiminin yine sonuçsuz kaldığı duyuruldu. Başbakan Kiril Petkov hükümetin istifasının ardından parlamentoda ikinci en büyük gruba sahip olan Başbakan Boyko Borisov'un Bulgaristan'ın Avrupalı gelişimi için Yurttaşlar Partisi de hükümet kuramamış durumda. Dolayısıyla bu şekilde bir haber aktarılıyor. Ki bu arada Başbakan dedik, eski Başbakan Boyko Borisov, partisinin parlamento grubu başkanı Desislava Atanasova da Cumhurbaşkanı Rumen Radev'den aldığı hükümet kurma görevini iade ediyor. Yani Bulgaristan'da her zaman olduğu gibi yine hükümet kurulamadı. Diğer haber aktaralım dostlar. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif kendisi İmran Han'a yönelik ekranda gördüğünüz tweet'i atıyor ve daha sonrasında bugün Pakistan'da yeni yönetimin I M F ile anlaştığı duyuruldu. I M F ile bir nokta on yedi milyar dolarlık fonun serbest bırakılması konusunda anlaşmaya varılmış durumda. Anlaşma gereği I M F, Pakistan'dan petrol ve elektrik ücretleri de dahil pek çok kalemin sübvanse edilmemesini istemiş durumda. İmran Han hükümetinin görevde olduğu yirmi sekiz Şubat tarihi itibariyle petrol fiyatları düşerken bu fiyatlar dört ayın en düşük seviyesine gelmiş durumda. Diğer haber dostlar, Rusya Savunma Bakanı on dört Temmuz tarihine ilişkin işgal sırasındaki son açıklamayı yayınlıyor. Kısaca özetleyelim. Sözde D P R'nin Çasov Yar yerleşim bölgesinde Rus Havacılık Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli silahları tarafından milliyetçiler ve yabancı paralı askerler tarafından görevlendirilen Ukrayna'nın on dördüncü Mekanize Tugay Taburu'nun dağıtım noktasının vurulduğu duyurulurken saldırı sonrasında kırk üç militan öldü, yüz yetmişe yakın kişi yaralandı açıklaması yapılıyor. Tabi bunlar hepsi aslında Rusya'nın iddiaları. Bunun dışındaki açıklamalarda operasyonel taktik ve ordu havacılığının on dokuz komutanlık, yetmiş sekiz depolama birimi ve iki yüz otuz iki ilçede Ukrayna askerlerini vurduğu duyuruldu.
Bunun dışında dostlar Slavyansk yerleşim bölgesinde Su yirmi dört ve sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin Trioskoye bölgesinde MiG yirmi dokuz düşürüldü. Toplamda bir günde on iki Ukrayna insansız hava aracının imha edildiği belirtilen açıklamada yine iki adet Toçku taktik balistik füzesiyle altı Uragan çoklu roket atarının vurulduğuna yönelik haber paylaşılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı toplamda işgal sırasında yüz otuz yedi helikopter, bin beş yüz otuz dört insansız hava aracı, yedi yüz kırk dört çoklu roket atar sisteminin de vurulduğunu iddia ediyor. Diğer haber dostlar, Letonya'da Spike'ları görmektesiniz. Hassas güdümlü füze sisteminin tanıtımı yapılıyor. Menzili yer olarak beş buçuk kilometre, hava hedeflerini de on kilometre mevziden vurabiliyor. Bu şekilde bir açıklama yapılarak gördüğünüz videoda yayınlanmış. Japonya'ya gidiyoruz. Japonya Başbakanı Fumio Kishida olası elektrik kesintisi konusundaki endişeleri hafifletmeye yardımcı olmak için dokuz nükleer reaktörün yeniden başlatılmasını emrediyor. Kendisi düzenlediği basın toplantısında bu kış elektrik kesintisi konusunda endişelenenler var. Bu duruma engel olacağız açıklamasını yapıyor. Diğer haber dostlar, Irak'ta Savunma Bakanı Cuma İnat'tan şu açıklama yapılıyor. on beş Temmuz iki bin yirmi iki Cuma günü kılınacak birlik namazının sağlanmasına yönelik planın gözden geçirilmesi için Bağdat Harekat Komutanlığı karargahında Kara Kuvvetleri Komutanı ve Bağdat Harekat Komutanı'nın huzurunda genişletilmiş toplantıya başkanlık ettim açıklaması yapılıyor. Kendisinin açıklaması bu şekilde. Diğer haber dostlar, bilindiği gibi bugün Fransa'nın milli günü, dolayısıyla Fransa'da geçit töreni de düzenleniyor. Fransız Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u da görmektesiniz. Macron dostlar burada geçit töreninde konuşma da gerçekleştiriyor. Fransa tam anlamıyla bugüne odaklanmış durumda. Fransa Milli Günü'nden görüntüleri görmektesiniz. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.